Evet, Kumsaati Hanem'den sevgiler. Şu anda e, Muş'ta gezilen en güzel yerlerden bir tanesi Tarihi Murat Köprüsü. Tarihi Murat Köprüsü'nü daha önce ben size anlatmıştım. Varto yolu üzerinde bu Tarihi Murat Köprüsü. Muş'tan çıktıktan sonra yaklaşık bir on beş kilometre kadar sonra Tarihi Murat Köprüsü'ne geliyorsunuz. Tarihi Murat Köprüsü Anadolu Selçuklular tarafından on üçüncü yüzyılda kurulmuş bir köprü. Tabii o zamanki şartlarda buranın suyunun da debisinin daha yüksek olduğunu düşünürseniz gerçekten nasıl yapıldı hayret. on üçüncü yüzyıldan bahsediyoruz o zamanki teknolojiyle. Tabii her zaman olduğu gibi yine defineciler buraları rahat bırakmamışlar. Define avcıları ve burada Selçuklular tarafından köprünün ayaklarına bir küp altın gömüldüğünü efsanesine inanmış. Tabii şimdi şöyle bir şey geliyor akla. Niye adam durup suyun içine, köprünün dibine bir şey gömsün ki? Bilmiyorum yani, alır saklar. Niye köprünün suyun içine gömsün? Böyle bir efsane gelmiş. Herkes birbirine inandırmış. Daha sonra halk buraya buraya gelmiş. Halk demeyeyim, define avcıları diyelim. Gelmiş buraya ve burada köprünün dibinden arama yapmışlar. Tabii arama yaparken köprünün ayaklarını bayağı bir tahrif etmişler. Buraya evlenenler geliyorlar. Şu anda e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Allah mutlu mesut etsin. E, şimdi evlenenler buraya geliyor. Piknik yapanlar buraya geliyor. Geçen sene şurada piknik alanları yoktu. Şu anda yapılmış. Orada bir çadır şeklinde yerler yapılmış. İleride piknik alanları var. Yani mangal alanı. Piknikten kastım mangal alanı var. Şimdi Murat Köprüsü buraya Muş'a geldiğiniz zaman gezilmesi gereken, görülmesi gereken bir yer. E, hadi devam edelim. Evet, buraya e, Atayurt Sultan Alparslan otağı yapmışlar. Otağı canlandırmışlar. Bakın, e, insan gururlanmadan edemiyor. Gerçekten çok güzel bir yer olmuş. Emek harcanmış, zaman harcanmış. E, çok da güzel olmuş. Atayurt Sultan Alparslan otağına bir bakalım sizle beraber. Hadi bakalım.
Mesela burada Büyük Hun İmparatorluğu'nun olduğu yer, bakın. E, buraya da e, Büyük Hun İmparatorluğu'nu gösteren bir figür yapmışlar. Çok güzel olmuş. Evet, ilk baştan itibaren yapılmış. Mesela burada da Avrupa Hun İmparatorluğu diyor. Yani buralar kilitli. Neden kilitli? Burayı açacaklar mı? Ne yapacaklar bilmiyorum. Herhangi bir fikrim yok ama an itibariyle gayet güzel olmuş. Arkadaşım da zorladı buraya girmeyi. Ama giremedi.
Kapıları kilitli.
Kapılar kilitlemişler. Giremedi. Bakın Göktürk İmparatorluğu diye gidiyor. Avrupa İmparatorluğu, Hazar İmparatorluğu. Çok güzel. Yapan eline emeğine sağlık. Güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Evet, yani Muş'ta yolunuz düşerse ya da Muş'ta yaşıyorsanız zaten gelmişsinizdir ama Muş'a yolunuz düşerse Murat Köprüsü'nü mutlaka gelin. Evet, orası gerçekten çok güzel. Eğer şehir biraz daha Murat Köprüsü'ne doğru yakın olmuş olsaydı o zaman burada sabahleyin yürüyüşe gelebilirdik diye düşünüyorum.
Tabii o zaman e, güzelim Muş Ovası kentleşme yüzünden yok olurdu. Tarım diye bir şey kalmazdı. İnsanlar düz ovada otururdu. Dağ kenarları, dağ yamaçları boş kalırdı. O da bence uygun olmazdı.
Evet, doğru. Evet ve böyle evet böylece benim tezim de çürümüş oldu.
Doğayı doğaya bırakalım bence.
Evet, doğayı doğaya bırakmak lazım, doğru. Ee, burası böyle daha güzel. Biz insanlar e, bir araya geldiğimiz zaman, bir yere geldiğimiz zaman biraz sonra piknik alanına da gireceğiz. Yani orayı kirletmeden bırakmıyoruz. Sanki kendi e, böyle bir özgürlüğümüz varmış gibi yapıyoruz. Ama düşünün bir ormanı. Ormanda temizlikçi yok, bir şey yok. E, hayvanlar ölüyorlar. Ama bir tane pislik göremezsiniz. Bütün hayvanlar görevini yapıyor. Yaşadığı yeri temiz bırakıyor. Biz çer çöp, bidon, poşet her şeyi bırakıp gidiyoruz. Bir de e, akıllıyız, konuşuyoruz, düşünüyoruz. Evet, yorum sizde. Evet, Murat Köprüsü'nden sizlere video çektim. Umarım e, bu video güzel olur. E, sizler de videoyu beğenirsiniz. Tabii beğendikçe e, daha çok insana ulaşabiliriz. Ülkemizin her yeri güzel. Ülkemizi gezmeye devam ediyoruz. Murat Köprüsü'nün geçen yılla bu yıl arasındaki farkı gerçekten inanılmaz. E, sadece suyun debisi yükselmemiş. Burada çalışılmış, göz değmiş, el değmiş. E, sizlere Murat Köprüsü'nden seslendim, videoyu çektim. Hepinize iyi günler diliyorum. E, kum saatinde kalın, sağlıkla kalın.